Herkese merhabalar arkadaşlar, ben İlker Betuz. Bugün AliExpress'ten gelen bir kargomuz var. Kısa bir sürede geldi. on dört gün gibi bir sürede elimize ulaştı arkadaşlar. Türkiye'de de bayağı meşhur olan oyuncak mı desem, bir ürün mü desem. Bu stres çarkından aldım. Fidget Spinner veya Spinner Fidget de deniyor bunlara. Ee, takipsiz kargo ile geldi arkadaşlar. Bayağı kısa bir gün, sürede geldi, on dört günde. üç nokta, pardon iki nokta üç dolara almıştım. dokuz lira gibi bir miktarı vardı. dokuz dokuz buçuk lira gibi. Türkiye'de bunun emsalleri kırk T L, elli T L civarında satılıyor. Ben de bir alıp denemek istedim arkadaşlar. Kutu açılımına geçelim hemen. Bundan iki tane aldım aslında. Bu biraz daha önce geldi. Diğer kargoyu da geldiği zaman açıp videosunu atacağım, yine sizlerle paylaşacağım. Veya iki videoyu birleştirip de atabilirim. Havalı poşetle geliyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi ekstra olarak ürünü de poşete sarmışlar. Güzel bir şekilde gönderiyorlar. Yani bayağı korumalı. Buralar falan da bilye. Şu kapaklar da çıkıyordu. Şöyle çıkartayım. Bunlar da böyle çık çıkabiliyor yani isterseniz. Bu rengi benim daha çok hoşuma gitti ama linkini vereceğim size de arkadaşlar. Çeşitli renk seçenekleri de var sitede. İstediğinizi alabilirsiniz. Bir de bunun Batman'lisinden sipariş ettim. Böyle Batman'in kanatları gibi değişik bir şey. Siyah renk olması lazım yanlış hatırlamıyorsam o ürününde. O da yakın zamanda gelir diye tahmin ediyorum. En geç bir haftaya falan da o elime ulaşır. Onun da videosunu yine sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Batman'li de elimize ulaştı. Ee, bunun kutusunu açtım. O şekilde göstereceğim size. Biraz baktım buna ama diğeri kadar dengeli dönmüyor. Bir de şuraları çıkıyor dönerken. Çok çabuk çıkıyor. Değişik bir şey. Dengesiz yani biraz. Böyle döndüğü zaman böyle düşüyor elinizden. Biraz ayarsız.
Ama bu da iş görür yani. Bu da arkadaşlar on sekiz günde falan geldi. Yani kısa sürede geliyorlar. Bir de fiyatları uygun, ücretsiz kargo. Türkiye'de kırk, kırk lira elli lira vereceğinize alabilirsiniz. sekiz dokuz liraya satıyorlar. İkisinin linkini de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan ulaşıp alabilirsiniz. Ürünler bu şekilde. Batman'liyi de şöyle görebilirsiniz. Ama bunu pek tavsiye etmem. Yani buraları falan çıkıyor çok çabuk. Elinizde durmuyor yani dönerken. Şöyle dönerken ayarsız ayarsız sallanıyor. Düşüyor falan. Ürünler böyle arkadaşlar, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.